Her gün içtiğiniz o tatlı çay bardağı, acaba karaciğerinizde asla iyileşmeyecek sessiz yaralar açıyor olabilir mi? İnanması zor geliyor olabilir, ancak bugün, günlük alışkanlıklarımızın arkasına gizlenmiş olan bu acı gerçeği birlikte ortaya çıkaracağız. Ben Doktor Melis Çelik, Sağlık Kodu kanalına hoş geldiniz. Muayenehanemde her gün kendi anne babamın yaşlarında, hayatları boyunca canla başla çalışmış, alın teri dökmüş nice insan görüyorum. Ne yazık ki bu değerli büyüklerim, şimdi çok sessiz ama bir o kadar da tehlikeli bir düşmanla yüzleşiyorlar. Karaciğer yağlanması. Bu hastalık genellikle ağrı yapmaz, size bir belirti vermez, ta ki her şey için çok geç olana kadar. İşte tam da bu nedenle buradayım. Bu videoda size sadece neyi yememeniz gerektiğini söylemekle kalmayacağım. Türk mutfağının en bilindik lezzetlerinin karaciğerimize nasıl zarar verdiğini tek tek açıklayacağım. Ve en önemlisi, torunlarınızla birlikte sağlıklı, enerjik bir yaşlılık geçirmeniz için en değerli varlığınız olan karaciğerinizi korumanın basit ve uygulanabilir yollarını size sunacağım. Bu bilgilerin hayatınızı değiştirebileceğine inanıyorsanız, lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece bu hayati bilgileri daha fazla insana ulaştırabiliriz. Şimdi, karaciğerimizi sessizce yoran o tanıdık düşmanlarla yüzleşme zamanı. Bir organ düşünün ki vücudunuzun hem filtresi, hem enerji deposu, hem de kimya fabrikası. İşte bu organ karaciğerdir. Yaklaşık 1,5 kilogram ağırlığında olan bu hayati organ, kanınızı zehirli atıklardan temizler, yediğiniz yiyecekleri enerjiye dönüştürür ve vücudunuz için gerekli olan yüzlerce farklı maddeyi üretir. Bir arabanın motoru nasıl ki düzenli bakım ve doğru yakıt gerektiriyorsa, karaciğeriniz de sağlıklı kalabilmek için doğru besinlere ihtiyaç duyar. Yanlış yakıt koyduğunuzda motor nasıl teklerse, yanlış besinler tükettiğinizde de karaciğeriniz alarm vermeye başlar. Ancak bu alarm çoğu zaman sessizdir. Karaciğerin en kötü özelliklerinden biri, son ana kadar ciddi bir belirti vermemesidir. Hastalık ilerleyip karaciğerin %75'i hasar görene kadar kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Ancak o noktaya gelindiğinde, geri dönüşü olmayan bir yola girilmiş olabilir. Karaciğer yağlanması, adından da anlaşılacağı gibi, karaciğer hücrelerinde aşırı yağ birikmesidir. Bu durum ilk başlarda masum görünse de zamanla iltihaplanmaya, yani steatohepatite yol açar. Bu iltihaplanma kontrol altına alınmazsa, karaciğerde kalıcı yara dokularının oluştuğu fibrozis evresine geçilir. Fibrozis ilerlediğinde ise karaciğerin sertleştiği ve fonksiyonlarını tamamen kaybettiği siroz tablosu ortaya çıkar. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre, dünyadaki her 4 yetişkinden birinde karaciğer yağlanması görülmektedir ve bu oran yaşla birlikte artmaktadır. Türkiye'de yapılan araştırmalar ise bu oranın 50 yaş üzeri nüfusta çok daha yüksek olduğunu gösteriyor.
Peki bu sessiz salgının arkasındaki asıl suçlular kimler? Cevap, düşündüğünüzden çok daha yakınımızda, her gün oturduğumuz o sofralarda gizli. Şimdi size, bilmeden karaciğerinize en büyük zararı veren o yiyecek ve içecekleri tek tek, bilimsel kanıtlarıyla açıklayacağım. Hazırsanız, mutfağımızdaki gizli tehlikeleri keşfetmeye başlayalım. Şimdi karaciğerinizi en çok yoran, onu adeta zehirleyen 5 temel düşmanı masaya yatıracağız. Bunlar genellikle masum görünen, hatta kültürümüzün bir parçası haline gelmiş lezzetler. Ama bilimsel gerçekler, bu lezzetlerin karanlık yüzünü ortaya koyuyor. İlk ve en büyük düşmanla başlıyoruz. Tatlı tuzak. Bu sadece marketlerde satılan asitli içecekler veya paketli tatlılar değil. Asıl tehlike, günde belki 5-10 bardak içtiğimiz, içine kaşık kaşık şeker attığımız o güzelim Türk çayı ve bayramlarda, misafirliklerde ikram edilen şerbetli tatlılarımız. Baklava, şekerpare, revani. Bu tatlılardaki yoğun fruktoz şurubu, kan dolaşımına karıştıktan sonra doğrudan karaciğere gider ve karaciğer bu ani şeker yüküyle ne yapacağını şaşırır. Tek bir seçeneği vardır. Onu hemen yağa dönüştürmek. Yediğiniz her bir dilim baklava veya içtiğiniz her şekerli çay bardağı, karaciğerinize adeta bir katman yağ ekler. Bu sürekli tekrarlandığında, karaciğer hücreleri yağ damlacıklarıyla dolar ve normal fonksiyonlarını yerine getiremez hale gelir. Journal of Hepatology dergisinde yayımlanan bir araştırma, yüksek fruktoz tüketiminin, alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanması hastalığının ilerlemesinde doğrudan rol oynadığını net bir şekilde ortaya koymuştur. İkinci düşmanımız tuzlu düşman. Özellikle sabah kahvaltılarımızın vazgeçilmezi olan bol tuzlu zeytinler, salamura edilmiş tuzlu peynirler ve elbette yemeklerin yanına çok yakışan turşular. Sofra tuzu, yani sodyum klorür, vücutta aşırı miktarda bulunduğunda hücrelerden su çeker. Karaciğer hücreleri de bundan nasibini alır. Sürekli yüksek tuza maruz kalan karaciğer hücreleri, adeta susuz kalmış bir bitki gibi büzüşür, küçülür ve görevini yapamaz hale gelir. Ayrıca, yüksek tuz tüketimi kan basıncını artırarak karaciğerdeki kan damarlarına da zarar verir, bu da organın beslenmesini bozar. Vücudunuzdaki fazla tuzu atmak için karaciğeriniz ve böbrekleriniz normalin çok üzerinde çalışmak zorunda kalır. Bu da organların zamanla yorulmasına ve yıpranmasına neden olur. Üçüncü sırada işlenmiş etlerin ölümcül cazibesi var. Kahvaltılarda severek yediğimiz sucuk, salam, sosis ve pastırma. Bu ürünlerin raf ömrünü uzatmak ve rengini korumak için içlerine nitrat ve nitrit gibi koruyucu maddeler eklenir. Bu maddeler midemize ulaştığında, sindirim sürecinde nitrozamin adı verilen kanserojen bileşiklere dönüşür. Bu nitrozaminler, Uluslararası Kanser Araştırmaları Ajansı tarafından grup bir kanserojen olarak sınıflandırılmıştır. Bu şu anlama geliyor. Bu maddelerin insanlarda kansere yol açtığına dair yeterli ve kesin kanıt bulunmaktadır. Bu zehirli bileşikler kan yoluyla karaciğere ulaştığında, karaciğer hücrelerinin DNA'sına zarar vererek mutasyonlara ve kontrolsüz hücre çoğalmasına, yani kansere zemin hazırlar. Dördüncü düşman, kızartmaların kabusu.
Patates kızartması, sigara böreği, pişi gibi yağda kızartılarak hazırlanan tüm yiyecekler. Yüksek sıcaklıkta kızartma işlemi sırasında, özellikle yağ defalarca kullanıldığında, akrilamid gibi toksik ve kanserojen maddeler ortaya çıkar. Bu maddeler, vücutta oksidatif stres adı verilen bir duruma yol açar. Oksidatif stres, hücrelere saldıran ve onları yaşlandıran serbest radikallerin artması demektir. Karaciğer, bu serbest radikallerle savaşan antioksidanların üretim merkezidir. Ancak sürekli kızartma tükettiğinizde, karaciğeri hem toksinleri temizlemesi için yorarsınız, hem de kendi savunma sistemini zayıflatırsınız. Ve son olarak 5. sırada, beyaz yalanlar var. Beyaz ekmek, makarna, poğaça, börek gibi beyaz undan yapılmış tüm hamur işleri, bu gıdalar, liflerinden tamamen arındırılmıştır. Bu yüzden vücutta çok hızlı bir şekilde sindirilir ve kana şeker olarak karışırlar. Vücudunuz, bir dilim beyaz ekmek yemekle bir kaşık toz şeker yemek arasında pek bir fark görmez. Bu ani şeker yükselmesi, pankreasın aşırı insülin salgılamasına neden olur. İnsülinin görevi ise bu fazla şekeri kandan alıp hücrelere sokmaktır. Ancak hücrelerin ihtiyacından fazla şeker varsa, insülin bu şekeri doğrudan karaciğere götürür ve yağ olarak depolanmasını emreder. Gördüğünüz gibi en masum sandığımız alışkanlıklarımız bile karaciğerimiz için birer tehdit oluşturabiliyor. Peki bu yiyeceklerden tamamen vaz mı geçmeliyiz? Elbette hayır. Şimdi size bu düşmanlara karşı karaciğerinizi koruyacak altın kuralları anlatacağım. Tehlikeleri öğrendik. Şimdi sıra çözümlerde. Karaciğer sağlığınızı geri kazanmak ve onu korumak için hayatınızı zindana çevirmenize, sevdiğiniz her şeyden vazgeçmenize gerek yok. Yapmamız gereken tek şey, akıllıca değişiklikler yapmak ve bazı altın kuralları benimsemek. İşte size karaciğeriniz için bir kalkan oluşturacak 3 basit ama etkili kural. Birinci kural. Sadece eksiltme, aynı zamanda ekle. Beslenme düzeninizi değiştirirken yapılan en büyük hata, sadece yasaklara odaklanmaktır. Bu durum, bir süre sonra bıkkınlığa ve eski alışkanlıklara geri dönmeye neden olur. Bunun yerine, gelin önce soframıza karaciğerin dostlarını ekleyerek işe başlayalım. Türk mutfağının adeta bir ilacı olan enginar, bu listenin en başında yer alır. Enginar, içerdiği sinarin adlı bileşik sayesinde karaciğer hücrelerinin yenilenmesine yardımcı olur ve safra üretimini artırarak sindirimi kolaylaştırır. Onu ıspanak, pazı, roka gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler takip eder. Bu sebzeler, karaciğerin temizleme fonksiyonlarını destekleyen klorofil ve antioksidanlarla doludur. Ve tabii ki Ege'nin hediyesi, sızma zeytinyağı. Sağlıklı yağlar, karaciğerdeki yağ birikimini azaltmaya yardımcı olur. Tabağınızın yarısını bu dostlarla doldurduğunuzda, zararlı yiyeceklere daha az yer kaldığını göreceksiniz. İkinci kural. En iyi detoks ilacı sudur. Piyasada satılan pahalı detoks sularına veya kürlerine ihtiyacınız yok.
Karaciğerinizin en iyi dostu, en etkili temizleyicisi sudur. Günde en az 8-10 bardak su içmek, karaciğerin kanı süzerek ayrıştırdığı toksinlerin ve atıkların vücuttan idrar yoluyla atılmasını sağlar. Yeterince su içmediğinizde, bu toksinler vücutta birikir ve karaciğere tekrar tekrar yük bindirir. Şekerli çay ve kahve alışkanlığınızı yavaş yavaş suyla veya şekersiz bitki çaylarıyla değiştirmeyi deneyin. Özellikle nane çayı ve papatya çayı sindirime yardımcı olur ve karaciğeri rahatlatır. Geleneksel içeceğimiz ayran da harika bir alternatiftir, yeter ki çok tuzlu olmasın. Güne bir bardak ılık limonlu su ile başlamak, hem sindirim sisteminizi uyandırır hem de karaciğerin güne temiz bir başlangıç yapmasına destek olur. Unutmayın, bu basit alışkanlık, karaciğer sağlığınız için yapabileceğiniz en güçlü yatırımlardan biridir. Üçüncü ve son kural. Fedakarlık değil, akıllı değişim. Lezzetli yemek kültürümüzden vazgeçmek zorunda değiliz. Sadece onu daha sağlıklı hale getirebiliriz. Bu, bir fedakarlıktan ziyade, kendimize yaptığımız bir iyiliktir. İşte size birkaç akıllı değişim önerisi. Her gün yediğiniz beyaz ekmek yerine, lif oranı yüksek olan tam buğday ekmeğini veya çavdar ekmeğini tercih edin. Lifli gıdalar, kan şekerinin daha yavaş yükselmesini sağlar ve karaciğerin yükünü hafifletir. Kızartma yapmak yerine, aynı malzemeleri fırında pişirmeyi deneyin. Örneğin, mücveri kızartmak yerine, fırın tepsisine yayıp üzerine biraz zeytinyağı gezdirerek pişirebilirsiniz. Çok daha hafif ve sağlıklı olacaktır. Sucuk veya salam gibi işlenmiş etler yerine, kahvaltıda haşlanmış yumurta veya bir avuç ceviz tüketin. Bu size hem daha kaliteli protein hem de sağlıklı yağlar sağlar. Bayramlarda şerbetli tatlılar yerine, taze mevsim meyvelerinden oluşan bir tabak hazırlayın veya bir kase yoğurdun üzerine biraz bal gezdirip ceviz serpin. Hem tatlı ihtiyacınızı karşılar hem de karaciğerinize iyilik yapmış olursunuz. Gördüğünüz gibi bu kurallar aslında uygulaması çok kolay prensipler üzerine kurulu. Amaç, hayatınızı zorlaştırmak değil, küçük ve sürdürülebilir adımlarla daha sağlıklı bir geleceğe yatırım yapmaktır. Şimdi bu kuralları günlük hayata nasıl entegre edeceğimizi gösteren bir günlük plana göz atalım. Teorik bilgileri pratiğe dökme zamanı. Şimdi size karaciğerinizi yoran alışkanlıkları geride bırakıp onu iyileştirmeye başlayacağınız, tamamen Türk damak zevkine uygun, somut bir günlük beslenme planı sunacağım. Bu bir diyet listesi değil, sağlıklı bir yaşam tarzına atacağınız ilk adımdır. Amacımız, aç kalmak değil, doğru besinlerle doyarak karaciğerimizi dinlendirmek. Unutmayın, bu planı bir hafta boyunca uyguladığınızda bile kendinizi daha enerjik ve hafiflemiş hissedeceksiniz. Gelin örnek bir günümüzü birlikte planlayalım. Sabah uyandınız. Güne başlarken ilk işiniz, büyük bir bardak ılık su içmek olsun. İsterseniz içine birkaç damla limon sıkabilirsiniz. Bu, gece boyunca biriken toksinleri atmak için karaciğerinize verdiğiniz ilk destektir. Kahvaltı zamanı.
Masamızda ne olacak? Bol tuzlu zeytinler, salamura peynirler ve beyaz ekmek yerine sağlıklı bir başlangıç yapıyoruz. Bir adet haşlanmış yumurta, bir dilim az tuzlu beyaz peynir veya lor peyniri, 5-6 adet ceviz veya badem, bolca domates, salatalık, yeşil biber ve bir dilim tam buğday ekmeği. Bu kahvaltı size kaliteli protein, sağlıklı yağlar, vitaminler ve en önemlisi kan şekerinizi dengeleyecek lif sağlar. Kahvaltının yanında içtiğiniz şekerli çay yerine, bu hafta şekersiz yeşil çay veya açık bir siyah çay deneyin. Öğle yemeği vakti geldi. Dışarıda yediğimiz yağlı ve ağır yemekler yerine, evde hazırlayabileceğimiz hafif ama doyurucu bir seçenek tercih ediyoruz. Bir kase mercimek çorbası, yanında bol yeşillikli, üzerine zeytinyağı ve limon gezdirilmiş bir salata. Bu salatanın içine haşlanmış tavuk göğsü veya bir kutu ton balığı ekleyerek protein miktarını artırabilirsiniz. Bu menü, sindirimi kolaydır ve karaciğerinizi yormadan size günün geri kalanı için gereken enerjiyi verir. Öğleden sonra acıkmaya başladınız. Paket cipsler veya bisküviler yerine sağlıklı bir ara öğün yapıyoruz. Bir avuç çiğ badem, bir adet yeşil elma veya bir kase yoğurt. Bu seçenekler, kan şekerinizi bir sonraki öğüne kadar dengede tutar ve ani açlık krizlerini önler. Ve geldik akşam yemeğine. Akşam yemekleri, karaciğerin gece boyunca dinlenebilmesi için günün en hafif öğünü olmalıdır. Izgara veya fırında pişirilmiş bir porsiyon balık veya tavuk. Yanında buharda pişirilmiş brokoli veya fırında közlenmiş sebzeler. Alternatif olarak, hepimizin sevdiği zeytinyağlı bir sebze yemeği de harika bir seçenektir. Örneğin zeytinyağlı taze fasulye veya zeytinyağlı enginar. Yanında mutlaka bir kase yoğurt veya cacık bulundurun. Akşam yemeğinde beyaz pirinç pilavı veya makarna yerine bir porsiyon karabuğday veya bulgur pilavı tercih edin. Bu gece boyunca kan şekerinizin stabil kalmasına yardımcı olur. İçecek olarak ne yapacağız? Gün boyunca su içmeyi unutmuyoruz. Hedefimiz en az 2 litre su. Akşam yemeğinden sonra keyif için içtiğiniz şekerli çay yerine bir fincan papatya veya melisa çayı içebilirsiniz. Bu çaylar hem sindirime yardımcı olur hem de daha rahat bir uyku uyumanızı sağlar. İşte bu kadar basit. Gördüğünüz gibi hala geleneksel yemeklerimizi yiyoruz. Mercimek çorbası, zeytinyağlılar, salatalar. Sadece pişirme yöntemlerini değiştiriyor ve zararlıları sağlıklı alternatiflerle değiştiriyoruz. Bu planı 7 gün boyunca uygulayın. 7. günün sonunda vücudunuzdaki değişime, enerjinizdeki artışa ve sindirim sisteminizdeki rahatlamaya inanamayacaksınız. Bu, karaciğerinizin size teşekkür etme şeklidir. Artık karaciğerinizin sessiz çığlığını duydunuz. Sofranızdaki gizli düşmanları tanıdınız ve onlara karşı nasıl bir kalkan oluşturacağınızı öğrendiniz. Bu noktada, tüm bu bilgileri özetleyerek aklınızda kalacak 3 temel adımı tekrar hatırlatmak istiyorum.
Birincisi, şekeri, tuzu ve beyaz unu hayatınızdan mümkün olduğunca çıkarın. Bunlar karaciğer yağlanmasının kutsal üçlüsüdür. Sadece bu üç beyaz zehiri azalttığınızda bile, karaciğeriniz üzerindeki yükün ne kadar hafiflediğini göreceksiniz. İkincisi, gerçek ve işlenmemiş gıdalara öncelik verin. Tabağınız ne kadar renkli olursa, yani ne kadar çok farklı sebze ve meyve içerirse, o kadar iyidir. Doğanın bize sunduğu gıdalar, karaciğerinizin ihtiyaç duyduğu vitaminler, mineraller ve antioksidanlarla doludur. Üçüncüsü, pişirme yönteminizi değiştirin. Kızartmak yerine fırında pişirmeyi, haşlamayı veya ızgara yapmayı tercih edin. Bu basit değişiklik, yediğiniz yemeklerden aldığınız zararlı toksin miktarını büyük ölçüde azaltacaktır. Şimdi çok önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Eğer diyabet, yüksek tansiyon gibi kronik bir hastalığınız varsa veya düzenli olarak ilaç kullanıyorsanız, beslenme düzeninizde büyük değişiklikler yapmadan önce mutlaka doktorunuzla konuşun. Bu video, size yol göstermek ve farkındalık yaratmak içindir. Asla tıbbi bir tedavinin yerini tutmaz. Karaciğerinize bugün yapacağınız bu iyilik, sadece kendi sağlığınız için atılmış bir adım değildir. Bu, çocuklarınıza ve torunlarınıza bırakacağınız en değerli mirastır. Bu, onlarla parkta koşup oynayabilecek enerjiye sahip olmanız, onlara anılarınızı anlatacak kadar berrak bir zihne sahip olmanız ve en önemlisi, onlara sağlıklı ve dolu dolu bir yaşamın nasıl yaşanacağına dair en güzel örnek olmanız demektir. Şimdi sizden küçük bir ricam var. Bugünden itibaren sağlığınız için atacağınız ilk küçük adımı lütfen aşağıdaki yorumlar bölümüne yazar mısınız? Belki şekerli çayı bırakmak, belki beyaz ekmek yerine tam buğday ekmeği almak. Hangi adımı atarsanız atın, bilin ki bu doğru yönde atılmış çok değerli bir adımdır. Tüm yorumlarınızı tek tek okuyacağım. Sağlığınıza zaman ayırdığınız için size yürekten teşekkür ederim. Sağlık Kodu kanalından ben Doktor Melis Çelik. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.